Merhaba. Lor peynirinden yeni bir içecek hazırlama tarifinde bu sefer yaban mersini kullanacağım. Malzemeler 130 gram lor peyniri, 5 gram chia tohumu, 5 gram keten tohumu ve 125 gram yaban mersini olacak. Ve bir bardak su. Blender'ı çalıştırabilirsiniz. Rengi bu şekilde oldu. Kıvamı da şu şekilde. İçilebilir bir kıvamda. Bu ürün içinde yaklaşık 25 gram protein, 9 grama yakın yağ ve 28 grama yakın karbonhidrat var. Deneyecek olanlara afiyet olsun.